Arkadaşlar ee, uzun zamandır yoktuk. Ee, tut, tutmaz diye YouTube kanalımız bırakmıştık ama bir fikir geldi, dedik yapalım. Ee, tam da biz yapalım derken şöyle bir etkinlik geldi Brawl Stars'a. Bugün sizlerle birlikte bir de Brawl Stars oynayacağız. Haberlere tıklıyoruz. Haberlerde ilk yerde şöyle bir etkinlik var. Ee, istediğin, istediğimiz türlü bir oyun modunda oynayarak bu çubuğu yükseltirsek bildiğimiz üzere altmış tane bedava star hediyesi, on tane de bedava mega kutu veriyor. A- e, arkadaşlar bunu nasıl yapacağımızı söyledim. E, istediğimiz türde bir e, oynayarak, aşamalı olmaz da büyük ihtimalle. Boya savaşı, nakavt beşe beş, hesaplaşma, savaş topu, elmas kapmaca, temizlik, soygun, nakavt gibi. Arkadaşlar e, böyle bir etkinlik geldiğinde de tabii ki Supercell boş durmamış. Yani dükkanda bedava ücretsiz mega kutu var. Ücretsiz mega kutuyu da videoda açacağız şimdi. Ama ilk önce benim de abim olarak bir abim olarak abimle birlikte açacağız yani. Ben yirmi şimdi hesabı bir göstermek isterim mega kutuyu açmadan önce. Mortis ismi sekiz yüz yirmi bir kupa yirmi sekiz rütbe. Zaten e, üstün körü göstereceğim hesabı. Para yatırmadım. E, maç yaparken görürsünüz. E, hem oynayışımı hem de kostümleri. Sadece şu yirmi rütbeliye yakın, yani öyle bir şeyleri göstereceğim. Tamam, bu kadar yeter ya. Bunları da bir dahaki maçlarda görürüz. Şimdi arkadaşlar abim, abim de girsin dükkana. Ücretsiz mega kutuya tıkladım. Girdi. Şimdi açıyorum. Açayım mı? Sizce kaç yazar? Yorumlara yazın şimdi. Videoyu durdur. Yorumlara yaz kaç yazar. Şimdi basıyorum. Bastım. üç yazdı. Abim de beş yazdı. Şimdi bastım. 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 Hiçbir şey çıkmadı. Oha, abim de parladı. Kalan bir de parladı abim de. beş yazdı ama kızıl çak çıktı. Aa, çak çıktı. Abimde çak yokmuş, çak karakteri. Şimdi onun hesabına girip de göstereceğim. Çak çıktı abime.
Profil diyelim. Ee, yirmi bin dört yüz küsur kupa. Şeyli bunlar. Ve altta bir Chuck'a bakalım. Chuck çıkmış. Ee, Draco çıkmış da oynamıyordu yani. Böyle küçük e, az kupalı karakterleri saymıyoruz da. Chuck'ı yeni çıktı. yirmi beş rütbelik, yirmi altı rütbelik karakteri var. yirmi yedi rütbeliği yok. Benim yirmi sekiz rütbeliğim var. Neyse arkadaşlar, şimdi biz bu bunu oynayacağız. E, S D'lerini de sizlerle birlikte açacağız. Yorumlara yazın. E, düşük kupalı mı kasalım yoksa yüksek kupalı mı? Düşük kupalı mı kasalım bir dahaki videoda yoksa yüksek kupalılardan devam mı edelim? E, abi savaş topu oynarsak daha iyi galiba. Tamam. Arkadaşlar hem oynayışımızı görmüş olursunuz. Şimdi karşıda yeni gelen karakter, adını unuttum şimdi. Gale ve Mortis var. Şimdi ben şuradan alsam. Tamam, sen seni unutmuşum ben. Ve attık golü ilk. Yani ve hızlıca biz kupa kasmak istiyoruz. Ee, S D'lerini de sizlerle birlikte atacağız bu maçı yenince. Ya niye geri attım ya? Kafam karıştı anlık. A abim abim Mortis'i alabilseydi atacaktı da canını azdı. Şimdi bizde Frank var. Ben e, bir de abim Edgar seçmiş. Ve şuradan da kolayca rakibin hatasıyla golümüzü atıyoruz. Şimdi iki tane S D S veriyor bize. Yeni gelen etkinlikle. iki x S D S yazıyor. E, açınca da gösteririm. Şimdi üç e, üç altın benim Mortis'im. Şeyini de koydum. Şimdi açıyorum. Süper Ender geldi. yüz altın. İkincisinden de bir şey çıkmaz. Süper Ender ondan da. Ondan da yüz altın. Şimdi arkadaşlar alt, sağ alta bakın. Sağ altta iki tane S D S veriyor. Yani bir günde to, e, kaç maç atarsanız, bir de buradan da hangi karakteri yükselteyim mi onu da yazın. Shelly'yi mi yükselteyim? E, Surge'ü mü yükselteyim yoksa bunları mı yükselteyim? Adlarını zaten biliyorsunuz büyük ihtimalle. Şimdi günde ki dört, altı, sekiz maç yapınca toplam altı tane S D S kazanıyorsunuz. Bu etkinliğin süresini de bilmiyorum. Ee, öğreniriz de. Bilmiyorum. Devam ediyoruz. Belki bugün benim Mortis'i dokuz yüz yapabiliriz.
Arkadaşlar sizin düşündüğünüz böyle P U B G olur. P U B G'de oynuyorum ben, Touch ikiyim. Sezon bitmeden yazarsanız iyi olur P U B G'de. Veya e, Minecraft, neyse onun adı söylenmesi yasaktı. E, arkadaşlar ya, veya başka oyunlar hmm, önerebilirsiniz yorumlarda. Ona göre biz de fikir üretiriz abimle birlikte. Yeni gelen etkinliklerde mesela P E S olur, abimde P E S var. Ama bende yüklü değil, o olmaz. P E S V S atmak isteyen abim e, bir gün canlı yayın açarız veya normal canlı yayın açarız. E, abimle birlikte oradan V S atabilirsiniz. Abimde kadrosu kötü değil. üç bin yüz yirmi dörtlük kadro. üç bin yüz yirmi birlik kadro. Geçen Rivaldo çıkarttım abime. Ve şuradan ikisini de kestim. Abi at, at pası. Ve ilk golümüzü attık güzel bir şekilde. Arkadaşlar e, destek olmak için e, lütfen like atın ve abone olun. Ahmet Efe Ünal kanal, kanalındaki bildirimleri de açarsanız videolar karşınıza gelir. Bildirimleri gelir. Ve bildim. Şimdi isterseniz abimle de V S atabiliriz. P U B G V S olur veya normal Brawl Stars'ta V S olur. Şimdi canı az Mortis'in bildiğim üzere. Canı doldu ama. Rico oradan öldürebilirse öldüremedi. Ben şöyle gideyim. Abim hiper şarj ultisiyle tiki, tik aksesuar kullandı. Yukarıda ne, neler oluyor göremiyorum. Şimdi tiki alabilirsem. Aldım tiki. Ama topundan çıktı. E, bir sıfır yeniyoruz. otuz saniye dayanabilirsek maç bizde. Bugün sizlerle birlikte altı tane site hediyesi açacağız arkadaşlar. Tamam. Bibi ama Bibi sıkıntı. Kale boş. Tamam aldık. Tamam. Şurada topu saklarsak. Tamam yendik. Şimdi ikinci maçımızda kolay bir şekilde yendik. <laughs> Kolay olma, kolay denmez ama. Şimdi Maisie'yi açıyorum. Kaç karakterim var onu da söyleyeyim. altmış dört karakterim var. Bir kere Leon oynamak istiyorum. Leon da güzel. Hiper şarjı var. Abim, abi hazır var. Tamam.
Arkadaşlar yorumlarınızı I D, I D'yi bırakırsanız veya I D'mi göstereyim. İstek atarsınız. Birlikte oynayabiliriz. Şimdi şuradan Dynamike alalım. Abi atma. Tamam. İlk golümüz hayırlı olsun. Şuradan ulti kasabilir. Aa, atamadım. Ne oldu abi orada, ben görmedim. Ben attım sandım. Şuradan görünmezliğimi kullanarak gidebilirsem. Abi ee, yok, Dynamike dondurdu onu. Atamadık. Neyse bir sıfır öndeyiz. Sıkıntı yok. Tam bir var karşımda. Dynamike ulti yaptı. Yedim de hasarı. Benim alışkanlık olmuş. Hep onu basıyorum. Aksesuarı basıyorum. Ben doğdum. Tamam, uzaklaştırdım topu. Arkadaşlar isterseniz siz hesaplarınızı gösterin. Hesap puanlama da yapabiliriz sizin hesaplarınızı. Hmm. Şu topu alsam hiper şarjı ultim var. Şuradan. Hızlıca golümüzü attık. Dynamike sonunda hiper şarj baş, bastı işe yaramaz. Şimdi yer, isterseniz bugün Leon'u yirmi beş yapabiliriz bak. E, Mortis'e umut geçsin de ben. Mortis'i yapamayız da dokuz yüz bayağı var da. Belki bir umut yirmi beş yapabiliriz abim hazır verirse tabii. <laughs> Arkadaşlar e, sizin en sevdiğiniz karakter hangi karakter? Yorumlara yazın. Ona göre bir, bir dahaki videoda o karakteri oynayabiliriz. Güzel vurdum. Bibi'ye de Mortis var. Tamam abi tutsana şu topu. Tamam ben görünmez. Abi bana niye atıyorsun? Yedim mi? Yedim. Mortis'in Mortis diğer aksesuar kullanıyor. Benim kullandığım. Tamam. Abi aldınız. Alamadınız. Bibi geliyor abi. Ah, anlık bir kötü bir şey yaptım da. Abi attım. Ama Bibi alamaz ki. Çok sıkıştı. Alamadım. İlk golü. Şimdi ben bir şeyim tamam. Aa, hiper şarjımın dolması hakkım kaldı. Ben şöyle gitsem.
Tamam, tek Bibi kaldı. Bibi'yi de alabil alabilirsek. Attım. Attım. Son anda attım golü. bir bir. Maçın bitmesine daha var. Tamam. Ultim dolu. Aldım. Ama Bibi geliyor. Bibi geliyor. Şunu bastım. Bibi'yi aldım ben. yüz on dört canla neler yapıyorum. Şimdi oradan çıkartmazsak iyi olur da. Abim bir birisinin üzerine atladı. Şuradan hızlıca gidebilir miyim? Bibi tuttu. Zaten büyük ihtimalle tam hizada duracaktı. Kalenin. Şimdi canım az. Canım da olsun. Bibi'nin ultisine mi öldü? Ultisine mi öldü? Oo, abim iyi gitti. Attık. Zor maçı aldık. Şimdi yirmi dört rütbe oldu. İki tane görevi tamamladık. Az hediyesi açıyormuşuz maç. Açıyorum. Süper Ender. En, Süper Ender, Süper Ender. Zaten benim de şansım yok. Destansı iyidir. Gale'ın şeyi çıktı. Hmm, öylesi çıktı. Şimdi ee, sezondan da bir tane ödül geldi. Neymiş o? O da star hediyesi. Açıyorum star hediyesini. Destansı. İlk başta bir destansı geldi. Sonunda bir gizemliye veya efsaneviye dönüyor mu de, döner mi dedim de olmadı. Leon. Leon da iyi. Şimdi aşamalı da e, aşamalı da hangi yerdeyim? Bunda ilk sezon ben bir elmas yaptım. E, yani çok iyi bir şey olmuyordu. Aa, abim atamadı. Kolsuz. Aşamalıda ilk elmas yaptım. Ama aşamalı da bir yerden sonra sıkıyor ya. Gidiyorsa. Aşamalı bir yerden sonra sıkıyor. Ben de bronzla bıraktım. Dün akşam bir, bir el bron, e, bir el oynadım da dokuz yüz doksan sekizde kaldı bronzda. Zaten e, ikinci sezonda altına kastım ben. Şimdi bronzla yani kasmıyorum öyle. Pek, pek sevmiyorum ben aşamalıyı. Sıkılıyorum yani, sıkıcı geliyor bana. Abi at bana. Çalabilir miyim golü? Çaldım golü. Bir de atamıyormuşum. Edgar'ın hiper şarjı ultisi dolu ama. Benim de hiper şarjımın olması az kalmış. Kit geliyor. Aksesuar bastı. Aa, vurdum kiti.
Hadi abi. Tamam, benim hiper şarj ultisi ol. Bana pas at. Hadi ya da at sen. Ben hiper şarj basayım. <laughs> Ben çalabilir miyim diye düşündüm de golü. İkinci maçımız da tamam. Ben ikinci maç diyorum. Kaçıncı maç oluyor bu? Beş maçımız tamam. Sezondan gene bir şey geldi. Ödül geldi. Aa, bu hediyesi değil. Bin güç puanı. Bir de arkadaşlar ben oyuna hiçbir şekilde para yatırmadım. E, abim de yatırmadı. E, hiçbir oyuna para yatırmadık biz. Yatırmadan ilerliyoruz. Şimdi artık sıkıntı çıkabiliyor. Search sıkıntı mesela. Aksesuarı basıp kurtardım da. Ver. Aa, veremedim. Verememiştim. Abi at. Attı. Tamam. Benim ulti dolu. Belki hiper şarjım olmasa da ultiyle bir atabilirim. Şöyle Surge'ün üstüne üstüne gidiyorum ama. Ha, kesemedim Surge'ü. O Mortis yargı da attı. Da ölür mü? Yoksa atar mı? Ben niye böyle bir emoji bastım ama. Neyse. Ölmedi, atmadı ama. Ben varım abi. Yok. Hiper şarjım da olsa çok güzel olacak da. Abi. Canım az. Niye öyle bir akılsızlık ettim ya? Şimdi Frank. Ama kendim alamazdım ki o kadar kişi. Canı azdır Frank'in. Abim alabiliriz de bir umut. Alamadık. Ben niye şuna bastım? Tamam. Hiper şarjı ultim dolu değil bu sefer. Bu sefer de ulti dolu değil. Ah. Surge atlamasa atmıştım ya. Yedik büyük ihtimalle. Ah, yedik. Neyse bir maç yenilsek de olur. Bir şey olmaz. Eksi sekiz diyor. Bir tık fazla değil mi ya? Şimdi Fang, e, Fang mi oynasam, Mortis mu oynasam, Dynamike mi oynasam? Bir Dynamike oynayayım.
Arkadaşlar e, bir de size sizde mega kutudan ne yazdı? Kaç yazdı? Ne çıktı? Veya <clears throat> şey çıkmadı. Onu da yorumlara yazmanızı bekliyoruz. Merak ediyorum. Ya ben de üç mü dört mü ne yazmıştı? E, yani hiçbir şey çıkmadı. Ama elmas çıktı bir. Elmas hala çıkıyormuş. Abim aldı da. Devamını getiremedi. Fang var, sıkıntı. İstediğim yere gitmedi Fang. Ulti atınca. Arkadaşlar bak. Bu videoya bir beş like gelmesini istiyorum. Şuraya ortaya açsak. Aksesuar kullanayım artık. Attım Mortis. Attım Mortis. Şöyle alabilirsem Edgar'ı. Hiper şarjı ultim dolu. Ah. Mortis aldı. Aldı. Fang kaçırdı golü. <clears throat> Mortis de iyi aldı. Ama koruma gelince zıplama kötü oldu ya. Şöyle tuttu Rico. Ona mı takılırım ya? Şimdi. Ah. Ah, ucundan kaçtı. doksan dört canı kaldı Edgar'ın. On, ona ölmedi ya. Şimdi aksesuar deneyeceğim. Neyse, toptan aksesuar gitmiyor diye biliyorum. Aa, aldım Edgar'ı. Abim gidebilirse ama Fang üstüne gitti. Şimdi büyük ihtimalle maç uzatmalara gidecek. Yemezsek tabii. Şimdi ikisi de tuttu. Benim bombayı. Zıplayamadım, tamam. Rico gitti, tamam, attınız. Attınız inşallah. Attınız. Tamam, maç uzatmalar gitmedi, biz yendik. Tamam, biz yendik. Edgar'a bak, aşağısı ultiyle atlıyor.
Evet arkadaşlar, ee, iki maçımızı daha yapıp videoyu bitirelim isterseniz. İki maç daha yapıp hediyelerini alıp videomuzu bitirelim. Ee, zaten videoda biraz uzun sürdü. Hmm. Bayağı iyi. Kastık biraz. Hayır. Görmemişim Dynamike'ı. Yedik. Dynamike'ı fırsattı yedik. Aa, at, attı. Tamam, don kolsuzluğuma bak. Abi uzaklaştır. Tamam. Yeme yeme. Atlama atlama atlama. Ben sana ne dedim? Atlama dedim. Atlamayacaktın işte. Şimdi aldık Crow'u. Oo, Dynamike ne yaptı? Sakin. Dynamike bir şeyler yaşadı orada. Tamam. Dondurdum. Tamam, aldım Leon'u. Yedik. Neyse bir az kupalı karakterle de oynayayım. Draco ile oynayayım bir. Draco'yu da ben geçen açmıştım. Draco ile oynayayım birkaç el. İki el daha Draco ile oynayayım. Abim de isterse az kupalık seçsin ama o Edgar'dan devam ediyor. Şimdi bir tık zor maç. Zor. İşte menzili kısa biraz Draco'nun. Şuradan gidebilirsem. Ah, canım bir kaldı. Tamam, atabilirsem Dynamike tutturamasın. Ah, trick shot girmedi. Trick shot girseydi çok güzel olacaktı da. Tam Dynamike'da Dynamike alabiliriz inşallah. Tam ultiyi şimdi kullanmayacağım. Şöyle. Ah. Ama yeni gelen, ha şimdi hatırladım. Clancy Clancy'nin ulti gibi bir şey var ya, o çok vuruyor. Mesela şu an dolu. Çok vuruyor gördüğünüz üzere az önce kullandı. Dynamike'da tutamaz zaten. <clears throat> Şöyle yapsam. Yani çok güçlü Clancy. Yapabilecek bir şey yok ki. Tuttum. Tamam. Ya oradan çarp geri mi döner? Benim hayattaki max şans.
Clancy var. Clancy var. Clancy yazsana abi ya. İşte çok güçlü. Geri püskürtüyor adamı. Ya yenme ihtimalimiz yok da direndik işte. Ay bence sen de az kupalı karakter seç. Beyaz kupalı karakterleri oynayalım. Sana Chuck çıkmıştı. Chuck'ı seç istersen. Chuck. Savaş topunda gitmez ama. Şunun profile bir bakayım. Oo, yirmi yedi mi kupalık? Arkadaşlar kulüpte böyle. Ama otuzda otuz gelemiyorsunuz. İsterseniz yorumlarda belirtin. Ee, yeni kulüp açalım mı? Siz gelmek ister misiniz? Onu da söyleyin, yorumlarda belirtin fikrinizi. Tamam, karşı zaten küçük az kupalı karakter seçince kolay oluyor. Şöyle hemen. Gene de böyle bastım ama. Hiç risk atmayacağım. Hiç trick shot denemeyeceğim. Şunu basayım. Şu golü çalabilirsem. Çalamadım. Neyse. Bir maç sonra iki tane site hediyesi açıyoruz. Hızlı ver abi hazırı. Draco da iyi bir karakter. Güzel. <clears throat> Öyle kötü değil. Efsanevi olmayı hak ediyor. Tamam. <clears throat> Şimdi hızlıca teaming golümüzü atmış olayım. Trick shot deneyeceğim. Zaten bomboş kale. Çok kolay. Trick shot. Yani, yani yorumlarda yazmayın kendini bir şey sanma bot diye. Yani bomboş kale çok kolay. Şuradan da maçımız bitsin. Eh, direkten döndü. Boş kaleye bile atamadım. <coughs> Şimdi iki tane site hediyesi. Bugün efsanevi yazdı mı? Hayır. Bundan yazar mı? İlk seriyesinde Ender geldi. Sallama T V bassın da Ender geldi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Ee, beğendiyseniz lütfen abone olun ve like atmayı unutmayın. Bu videoların devamı gelecek. P U B G gelir. Büyük ihtimalle P U B G videosu atarız da daha sonra veya az sonra. Arkadaşlar güzel bir video, güzel bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.